Galatasaray'dan İlkay Gündoğan bombası. Bu sezon oldukça çeşitli ve yıldızlarla dolu süper güçlü bir kadro kuran Sarı Kırmızılılar bir bomba da patlatmak istiyor. Aslan'ın hedefinde ise Manchester City'nin deneyimli futbolcusu İlkay Gündoğan var. Cimbom otuz iki yaşındaki futbolcu için sezon başında da devreye girmişti. Ancak bir sonuç alınamamıştı. Hasan bu kez sezon sonunda sözleşmesi bitecek olması nedeniyle İlkay Gündoğan transferini tamamlamak istiyor. Öte yandan kulübü Manchester City'de deneyimli oyuncuyu gözden çıkarmış durumda. İngiliz basınından Manchester Evening News'ın haberine göre Manchester City İlkay'ın alternatifini şimdiden belirledi. Haberin detayında Mavilerin Real Madrid'le sözleşmesi sona erecek olan Toni Kroos'la mukavele imzalamak istediği ifadeleri yer aldı. iki bin on dört yılından bu yana İspanyol devinde top koşturan Kroos, Ocak ayında City ile görüşmelere başlayacak. City'nin otuz iki yaşındaki futbolcuya maaş olarak on üç on dört milyon euro teklif edeceği öğrenildi. Galatasaray ise anlaşmanın gerçekleşmesi durumunda İlkay Gündoğan için girişimlerini hızlandıracak ve Türk asıllı Alman oyuncuyla sözleşme imzalamaya çalışacak. Galatasaray'dan Musa Dembele hamlesi. Galatasaray istediği verimi alamadığı Seferovic'in yerine dünya yıldızı golcü bir ismi renklerine bağlamak için harekete geçti. Seferovic'ten istediği verimi alamayan Galatasaray büyük umutlarla Benfica'dan renklerine bağladığı tecrübeli santrafordan nihayet vazgeçti. Süper Lig'de sekiz maça çıkıp gol katkısı sağlayamayan otuz yaşındaki İsviçreli futbolcuyla devre arasında yolların ayrılması planlanıyor. Sarı Kırmızılıların Seferovic'in yerine renklerine bağlamak istediği golcü de belli oldu. Galatasaray'da hedef Lyon'la sözleşmesi sona erecek olan Musa Dembele. Lyon'da bu sezon istediği gibi forma şansı bulamayan Dembele için bütün şartlar zorlanıyor. Musa Dembele bu sezon Lyon formasıyla altısı ilk on birde olmak üzere on iki maçta şans buldu. Reims ve Angers maçlarında gol sevinci de yaşayan Dembele'nin asisti ise bulunmuyor. Güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro olan Dembele'yi kadrosuna katmak isteyen Galatasaray, sezon sonunda en kötü ihtimalle yıldız futbolcuyla beş yıllık sözleşme imzalamak istiyor.
Mertens'e Japon kancası. Galatasaray'ın sezon başında flash bir hamleyle kadrosuna kattığı Dries Mertens için önemli bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı kulüple bir artı bir yıllık sözleşme imzalayan Belçikalı forvete Japon kulübü Vissel Kobe talip oldu. Sezon sonu için böyle bir girişimde bulunan Vissel Kobe'nin Belçikalı yıldıza iki yıllık sözleşme ve her sezon için üç milyon euro gibi cazip bir teklif sunduğu iddia edildi. Sezon sonunda otuz altı yaşında olacak olan Dries Mertens için Sarı Kırmızılı yönetimin opsiyon hakkını kullanıp oyuncusunun transferine beş milyon euro karşılığında izin vereceği ifade ediliyor. Vissel Kobe'de Galatasaray için hiç yabancı bir kulüp değil. Zira Japon kulübü iki bin on yedide Lukas Podolski'yi Galatasaray'dan transfer etmiş ve bu transfer karşılığında Sarı Kırmızılılara iki nokta altı milyon euro ödemişti. Galatasaray'dan Mikael Ishak hamlesi. Galatasaray forvet hattını güçlendirmek için Ocak ayında forvet bölgesine yeni bir isim daha eklemeye karar verdi. İsveç medyasına göre Galatasaray Polonya ekibi Lech Poznan'ın forveti Mikael Ishak'la ilgileniyor. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan yıldız oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Köln, Nürnberg, Parma, Crotone ve Randers gibi takımların formasını giyen yirmi dokuz yaşındaki İsveçli golcü bu sezon yirmi dört karşılaşmada forma giyerken on üç gol beş asistle on sekiz gole doğrudan etki etti. İsveç milli takımının formasını altı kez terleten Ishak bir dönem Beşiktaş'ın transfer gündeminde de yer almıştı. Kadrosunda Danimarkalı Victor Nelsson ve Norveçli Fredrik Midtsjø'yu bulunduran Cimbom, Isak'ı transfer etmesi durumunda üçüncü Viking'ine kavuşmuş olacak. İşte Galatasaray'ın yeni orta sahası. Sezon başında orta sahaya Sergio Oliveira, Fredrik Midtsjø, Lucas Torreira ve Juan Mata gibi yıldızları katan Galatasaray'da yeni bir transfer hareketliliği yaşanıyor. Galatasaray devre arası transfer döneminde geleceğe yönelik hamlelerle takımı gençleştirecek. Sarı Kırmızılı kulüpte listenin ilk sırasına Belçika'dan Nicolas Raskin yazıldı. Standard Liège'in yirmi bir yaşındaki çok yönlü orta saha oyuncusu için girişimler başladı.
U on beşten U yirmi bire kadar alt yaş kategorilerinde düzenli olarak Belçika milli takımı formasını giyen Raskin, sezon sonunda bitecek sözleşmesini henüz uzatmadı. Standard Liège, iki bin bir doğumlu oyuncusunun sözleşmesini yenileyip Avrupa'nın büyük liglerine satmak istiyor. Galatasaray ise bonservisini almanın çok zor olduğu Raskin'in serbest kalma ihtimalini fırsata çevirmek istiyor. altı, sekiz ve on numara pozisyonlarında oynayabilen Nikola Raskin uzun süredir Sarı Kırmızılı kulübün scoutları tarafından takip ediliyordu. Belçikalı yıldız adayının güncel piyasa değeri ise beş milyon euro. Öte yandan Sarı Kırmızılılar kış transfer dönemini üç dört transferle kapatmak ve kadro ahengini korumak istiyor. Ayrıca Fatih Terim'in de iki bin yirmi üç yılında Galatasaray'a dönmesi kuvvetle muhtemel. Rıdvan Dilmen bombayı patlattı. Süper Lig'in on dördüncü haftasında Türkiye'nin defansif anlamda en güçlü oyununu oynayan Başakşehir'e deplasmanda yedi gol atan Galatasaray'ımıza gelen övgüler dinmiyor. Fenerbahçeli yorumcu Rıdvan Dilmen de sarı kırmızılıları yere göğe sığdıramadı. Bu skorun tüm rakiplere önemli bir mesaj olduğunu söyleyen Dilmen, açıkçası maçtan önce biri bana böyle bir sonuç çıkacak deseydi gülerdim. Galatasaray'ın Başakşehir'i deplasmanda yenmesi elbette sürpriz değil ama yedi sıfır yenmesini herhalde Okan Hoca bile beklemiyordur. Galatasaray yedi tane attı, iki tane direkten döndü ve dört beş tane daha net gollük fırsat yakaladı. Açıkçası bu maç on on iki sıfır bile bitebilirdi. Okan Hoca bu galibiyetle kendisine çok büyük bir kredi sağladı. üç maç önce Okan Buruk eleştirisi yapanlar artık hocalarına güveniyorlar. Belki de Okan Hoca Kadıköy'de Fener'i yenip Jorge Jesus'un gönderilmesine bile neden olabilir. Gerçekten çok enteresan. Galatasaray'ı kutluyorum ifadelerini kullandı.